Evet arkadaşlar, şimdi e, diğer iki katlı kovanıma geçeceğiz. Orada ana arı vermiştik. Bala bulayıp. Bakalım kabul etmiş mi? Kovanımız bu arkadaşlar.
Geldim abi, ben de geldim.
Evet abi, bakalım beraber anayı kabul etmiş mi? İki katlı kovanımız arkadaşlar. Anarımızı bala bulayıp ön taraftan verdik. Genelde kabul ediyor. Bir sıkıntı olmuyor. Öncelikle günlük yumurta var mı ona bakalım.
Yoktur.
Hı? Ha, günlük yok.
Burada yok.
Tamam. Hadi bakalım şu günlüğü görelim.
Anayı bir görelim. Günlük sorun değil abi. Gerisi gelir.
Günlüğü görürsek anayı da görmüş oluruz ya abi.
Anayı görmedik abi. Günlük varsa zaten.
Evet.
Ha da var demektir ya.
Evet, bir yandan anarıya bakıyoruz, bir yandan günlüğe bakıyoruz. Önce hangisini görürsek. Ben şuraya bakıyorum ama burada baya bir arı durumu güzel ama larva bunlar. Bir öncekinden galiba.
Evet.
Önce anayı ben bulacağım. İnat ettim, ben bulacağım anayı.
Hangisini bulacaksın?
<laughs>
Şu.
Sıra onda ya.
Ondan sonrakinde.
Yok. Bundan sonrakini diyor.
Ondan sonra. Tamam.
Ben de şu iki çiftten birisinde diyorum. Senden sonrakinde.
Evet, ben de öyle diyorum. Sağ tarafta olması lazım.
Evet, ana arıma güveniyorum. Beni kırmayacaktır. Sesimi duyursan çabuk o çıtaya gel. Evet, bundan sonraki çıtada olacağını düşünüyorum, bakalım. Yoksa bile yumurta atmıştır. Evet, şu anda daha yüzük görmedik. Bu da iyi bir işaret. Evet, hadi.
Evet. İddialı çıta. Hadi bakalım.
İddialısı <laughs>
Bu zaten hep polenliymiş abi.
iddiamız yatacak galiba. Evet, burası polen. Ben de polenli çıtayı seçmişim ha.
Şansına küs.
Evet. Bu çıtada da yok.
Günlük diyorum bizden de.
Siz daha bundan sonrakinde dememiştiniz abi, de o var.
Demiştim.
Bu çıtada mı demiştin?
Şu ikisinden birbirine dedim.
Tamam. Hadi bakalım.
Evet, bu da polenliymiş.
En azından anayı sizden önce ben bulayım bari.
Yani bunun anası bayağı bir eskimişmiş galiba.
Bir de şeyde yanılmıyorsam bir yere güzel bir yüzük atmış değil mi bu?
Evet.
Hiç yumurta yoktu yanılmıyorsam. Hatırladığım kadarıyla yüzük de vardı birkaç tane. Kapanmış. Evet, burada da yok. Ver dumanı. Dumancı.
Ben de iki tane şu şunlar da dedim, mavi çizgili olanlar var.
Şimdi Hüseyin abi şu çıtayı da söyledi.
Şöyle.
Dün yağmur yağdı. Arılar biraz o yüzden stresli gibi.
Şuna bak. Polenliymiş. Ee,
Aslında bu polenli çıtalar arkadaşlar alacaksınız. Saklayacaksınız. Kışa girerken de arıya verdin mi arı daha güzel oluyor.
evet. Ana bunda da yok. Sen de kaybettin Hüseyin abi.
Sen, sen de kaybettin.
Sıra bende.
Şu, şu bir tanesini mi sen?
Evet. Bir kaldı.
Şu iki tanesi de e, seyirci arkadaşlarımızın olsun. Onların yerine ben söylüyorum. Seyirci arkadaşlar için son iki çıtada diyor onlar.
Ne kaçırmadık ya.
Ya bu anayı boyamayı unutmuşum ya. Ya da yeni yumurtada o yüzden fırsat bulamamış olabilirim. Birkaç tane var benim böyle. Boyayamadım.
Var mı günlük?
O gün de videoyu çekeceğiz diye hani aceleden
Göremiyorum.
Hı?
Göremiyorum.
boyamadan verdik.
Ben de bakabilir miyim? Artık sona, sona yaklaşıyoruz, yok abi.
Yok, hep polen ya.
Arkaya çevirelim. O zaman ben de kaybettim. Son iki çıta yakalım.
Yok mu orada?
Görünmüyor.
Parlak. Yok abi. Parlatmışlar ama ana arıyı biz görememiş olabiliriz.
Ama
Başta olabilir. Ama şu iki çıta seyircilerin çıtası. Kesin bu ikidedir o zaman. Hadi bakalım.
yumurta olmadığına göre artık burada olması lazım.
Ya ortak yumurtayı da göremedik. Yumurta olsaydı
Buradan devam ediyor yumurta o zaman.
yumurtlamaya baştan başlamış da olabilir. Evet, burada yer var. Buraya yumurtlamış olması gerekir.
Var mı?
Göremedim.
Ana arıya bakayım ben hemen.
Temizlik yapılmış gibi ama. Evet. Günlük görünmüyor.
Izgaramız olduğu için üste çıkamaz ana. Ya bu alt katta ya da kestiler.
Ama kesiler yüzük yapmaları lazım şu an abi.
Evet, yani o ihtimal olduğu için ana adapte e, olmaya çalışıyor olabilir yani. Nasıl? Göremiyorum ben.
Yok abi, görünmüyor.
Hı hı. Evet, son çıtaya geliyoruz.
Tasam baktım yani bir
Yani.
Hani hani ola ki gözden kaçar.
Ama anayı kesiler de yüzük olması lazım.
Evet.
İşte anayı boyamamışız. Sıkıntı. Boyamış olsaydık. Neyse, bulunca boyayacağız artık. Yok, ana arıyı da göremedim. Ana o zaman başlarda biz görmedik.
Saklanmış da olabilir belki bu.
Kovanın dibinde. Evet.
Nerede?
Kovanın dibinde yerde. Evet.
Ne işi var?
E bu çıtayı kaldırayım mı o zaman? Şu an.
Sola doğru gitti.
Diğer tarafa.
Şu.
Evet.
Arkadaşlar ana arıyı bulduk. Ana arı dipte geziyor.
Hmm, çıtanın birine çıkmış.
Ha, bu tarafa doğru gitti ama hangi çıtaya çıktı artık bilemiyoruz. Size göstermek için şöyle bir bakacağız. Dibe kadar gitmiş olmasın.
En son kadar da gitmiş de olabilir abi.
Hmm. Şöyle açsak baksak oraya. İyi gördün Hüseyin abi ya. Dipte. Bakın şu dip alttan şeye çıtaya sıçramış olabilir. Geçmiş olabilir. Şu şeyde biraz şeylik var. Köşede.
Kalabalık mı?
Hı hı.
Evet.
Kalabalık var.
Ana burada olması lazım. Tepesine binmişler gibi biraz bir gezinti var.
Şey, e, biz hurdalıyoruz ya.
Evet.
O yüzden anaya şey yapmış olabilir.
Şuradaki kalabalık var ya sen.
Bir bakalım. Anayı görürsek kovanımızı hemen kapatalım.
Şurada yaklaştıralım.
Evet. Oraya bir bakalım. Sanki şu ver.
Az duman vereyim mi?
Ana orada.
Nerede?
Yanılmıyorsam sık bakayım. Erkek arı mı yoksa? Bak orada yuvarlak oluşturmuşlar ya. Evet, anayı kesiyorlar galiba. Bak altta altta.
Evet evet. Anayı kesiyorlar galiba, evet.
Bakayım. Kes, az kesmiyorlar aslında arkadaşlar. Bakın. Hop. Düşürdüm.
Nereye gitti?
Ee, şuraya bir yere düştü ama. Heh. Evet. Al abi anayı.
Anayı kesmişler abi.
Abi kesseler şimdiye kadar keserlerdi ya.
Kesiyorlar.
İşte işte işte. Hemen bakalım kesiyor mu? Bakın arkadaşlar. Şöyle bırakıyorum. Bak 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 kafasına sokuyor mu?
Evet abi kovan. Sana kesecekler.
Evet, kesecekler.
Bir daha bala batıralım.
Bir şey ver abi. Duman ver.
Ayağından tuttum ben.
Anayı yakalayın. Ha.
Aha.
Yakala abi anayı. Kutu getireyim mi?
Yan yan gidiyor ama. Balon bulasak. Uçacak da. Aha, salgı verdi bak, salgı verdi.
Ayhan abi kutuyu nerede?
Salgı verdi. Kutu cebimde.
Abi kutuya koyalım anayı.
Gördün mü? Salgı verdi. Aldın abi.
Hı.
Aldım abi de. Kanatlarına bakıyorum abi.
He.
Tam uçamıyor.
Abi şuraya bir yere salgısını bıraktı.
Evet.
Kek var mı?
Çok güzel abi.
<clears throat> Abi kesseler de şimdiye kadar keserlerdi bence bunu.
Tekrar koyacak.
O yüzden e, ben bunu şey yapayım tekrar. İçine bırakayım. Bala bulayıp. Tekrar.
Öyle mi abi?
Yani kesseler de şu an üç gün oldu ya.
Abi sen yine de kapat onu. Yerler şeyini oturtalım yerine.
Evet.
Şey yiyecek değil mi?
Tamam, çıtalarımızı düzelim.
Evet. Tamam, üzerine otursun. Benim kovanım açık abi. Ben.
Çünkü bak sen ne dedin biraz önce gördüğünde ana bu tarafa doğru gidiyordu.
O da dipte üstünde üç beş tane arı vardı. Ben dumanlayınca o yol kalabalık değil dumanladım. O zaman sol tarafa doğru gitti.
Tamam. Abi bende daha önce oldu, tamam mı aynısı? Anaya kurdaladığımız zaman verdiğimiz yeni anaya biniyorlar abi.
Evet.
Kurdaladığımız için. Aradan mesela iki gün geçti. Tekrar açtım yine aynı şekilde. Bir bakıyorum ananın üstüne topalak oluşuyorlar. Yine yuvarlak oluşturmuşlar. Tekrar şey yaptım böyle ayırdım. Kapattım. İki gün sonra bir daha baktım yine aynısı oldu. Ama anayı kesmiyorlardı yani. Kesecek olursa ta baştan keser yani. Üç gün olmuş. Kesecek olsa keserdi. O zaman Hüseyin abi şöyle yapalım. Ee, buna kek verelim biraz, tamam mı?
Az bir şey kek. Evet.
Ee, ana arıya biraz alışsınlar kokusuna.
Evet.
Keki yesinler, anayı tekrar serbest bıraksınlar.
Evet.
Arkadaşlar bazen böyle durumlar oluyor. Ana arıyı veriyoruz. Ana arı çıkıyor, dolaşıyor ama e, tam adapte olamıyor kovana. E, belli bir zaman geçmesi gerekiyor. Biz de bu arada kovanı açtığımız zaman kontrol ederken ana arıyı koruma amaçlı e, ananın üstüne biniyorlar saklamak için.
Biz de sanıyoruz ki kesecekler. Çünkü benim daha önce başıma geldi. Hatta yorumlarda arkadaşlar dedi ki e, keşke bekleseydin. Anayı korumak için yapıyorlar. İşte o kovanı fazla kurdalama diye yazmıştı. E, arkadaşlar katılıyorum. Çünkü iki gün geçti. Açtım baktım. E, üstüne binmişlerdi. E, duman sıktım. İşte ayırdım. Kovanı kapattım. Üç gün sonra geldim. Yine aynısı oldu. Bir bakıyorum yine ananın tepesine biniyorlar. Yine günlük yumurta yoktu ama. Bazen böyle ana sıkıntı çıkarabiliyor. Anaya biraz zaman tanımak lazım. Şimdi biraz kek koyalım şöyle. Evet, bu keki böyle koyalım. Tekrar ananın kokusuna alışsınlar. Ya da ana arı kokusunu bir şöyle kovana duyursun. Ben buradayım deyip. Evet, bu şekilde. Bakın bunun ağzı geniş olduğu için keki hemen bitirir arılar. Zaten iki katlı bir kovan olduğu için bir sıkıntı olmaz. Bunun videonun devamını çekeceğim arkadaşlar. Ee, çünkü kesebilirler de. Tam emin değilim çünkü arının nasıl davranacağını bazen kestirmek mümkün olmuyor. Kesmez diyorsunuz. Güzelim anayı, yumurtlayan güzel anayı kesiyorlar. Bazen daha kesecekler diyorsunuz. Birkaç gün sonra bir bakıyorsunuz alan yumurtlamaya başlamış. Evet, şimdi anamızı götürelim. Kafesimize koyalım. Ee, yaklaşık bir dört beş gün ellemeyeceğim arkadaşlar. dört beş gün sonra yumurtladıysa yumurtladı. Yumurtlamadıysa da zaten tekrar yeni bir ana veririm. Yedek anam var. Evet. Evet abi, tekrar bırakalım. Şu tarafta boşluk var, istersen biraz daha ittirebilirsin abi. Araya sıkıştırdık. Evet, anamızı koyduk. Bir dört beş gün ellemeyeceğim. İyice bir ana kovana bir sahip çıksın. Zaten yumurtlarsa bizimdir. Yumurtlamazsa yeni bir ana vereceğiz artık mecbur.